Merhaba.
Merhabalar.
Son dönemde Sırbistan'a gelen Türk vatandaşları deport edildiğinden şikayetçi. Sosyal medyada da bunları görüyoruz.
Hı hı.
Ne yapmaları gerek?
Aslında bu son dönem değil, aslında bir süredir olan bir sorun. Hani Sırbistan evet Avrupa Birliği üyesi değil. Türkler de vizesiz seyahat edebiliyor 180 gün içerisinde 90 gün kadar.
Peki bu deportlar neden o zaman?
Ancak Sırbistan sınır kontrolünde oldukça sıkı. Eğer Sırbistan'a seyahat edecekseniz, özellikle hava yoluyla gidiyorsanız mutlaka dönüş biletinizi gösterin.
Ama ben Üsküp'ten geri dönüş yapacağım.
Olsun, yine de gösterin nereden döneceğinizi. Hani geldim ülkenize.
Dönüş biletim yok.
Dönüş biletiniz yoksa mutlaka kalacağınız otel rezervasyonlarınızı yanınızda bulundurun. Bunu sadece Sırbistan değil, daha sonra gideceğiniz ülkede talep edebilir sizden. Güvence altına almak için sorar yani. Bazı durumlarda para miktarını da soruyorlar. Hani kaç gün kalacaksınız, üzerinizde yeterince para var mı diye bunu da soruyorlar. Varsa mümkünse nakit bulundurduğunuzda hani evet şu kadar nakitim var deyin. Bu sizin için bir güvence aynı zamanda ülkeye girebilmeniz için. Onun haricinde hani kalacağınız süre boyunca hani pek aranmıyor bu Avrupa ülkesi, Avrupa Birliği üyesi olmadığı için. Yine de bir seyahat sağlık sigortanız varsa yaptırın. Herhangi bir başınıza bir şey gelmesi durumunda en azından yararlanabilirsiniz. Eğer Sırbistan'ı transit olarak kullanacaksanız yine Sırbistan bu konuda sıkı. Gideceğiniz ülkenin vizesini istiyor. Kaç gün kalacağınızı soruyor ki aslında sormasa da olur ama soruyor. Ne zaman dönüş yapacağınızı soruyor. Geçtiğimiz aylarda Makedonya üzerinden Sırbistan dahil olmak üzere İtalya'ya seyahat ettim. Hiçbir sınır kontrolünde soru sorulmadı. Ancak Sırbistan vizemi detaylı olarak inceledi ve ne zaman döneceğimi sordu ki sormayabilirdi yani.
Özetle Sırbistan'dan başka bir ülkeye gideceksek eğer, örneğin Makedonya'ya, Üsküp'te kalacaksak bu sefer Üsküp'teki rezervasyonumuzun çıktısı yanımızda olmalı.
Özetle Hı hı. Aynen öyle. Mutlaka yanınızda olsun.
Dönüş biletimiz yoksa.
Aynen öyle.
Yoksa deport etme hakları var.
Var var. Yani vizesiz diye sizi ülkeye alacak diye bir şart yok.
Bir de birçok kişi büyükelçiliğe de ulaşıyoruz.
Deport edebilir.
Böyle bir karar çıkması durumunda.
Hı hı.
Ülkenin kendi iç işlerinin kararıdır, onlara başvurun diyorlar.
Aynen öyle. Genelde hiçbir büyükelçilik bu konuda yardımcı olmaz. Çünkü dedikleri gibi ülkenin kendi iç politikası. Buna kimse karışamaz.
Peki herhangi bir sorusu olan Sırbistan'la ilgili yazabilir mi yorum kısmından?
Yazabilir, yardımcı olmaya çalışırım.
Vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.